Balık kuyruğunu sallayınca tüm dileklerin gerçekleşir.
Güzel.
Arkadaşına iyi davran sen. Arkadaşlık sihri hak eder. Altın.
Hazırlandık. Halamızı evde bıraktık uykuya. Değil mi anneciğim? Evet. Bakalım bugün hangi plaja gidiyoruz? <laughs> Bugün Gökliman plajına geldik. Burası sosyal tesisi olan bir yer. Hem dedik iyi olur, çocukla daha rahat olur diye düşündük. Ben hemen şöyle bir göstereyim uzaktan. Aras'la eşim gittiler. Aras'cığım ısrarla denize girmek istemiyor. Anlamadım sebebini. Dün denizden çıkaramıyorduk. Bugün denize sokamıyoruz. Şimdi de babasıyla iskelede oynuyorlar ama babası yoruldu bayağı. <laughs> Birazdan bir cinnet krizi yaşanabilir bilmiyorum. <laughs> Şimdi bayağı sinirli şu an. <laughs> Diyor ki Aras diyor atarsan bak almayacağım bir daha diyor. Atıyor Aras. <laughs> Kahkaha atıyor Aras. Gidiyor eşim alıyor geliyor. <laughs> Çok tatlılar ya. Gerçekten çok güzel. Burada internet çekiyor. O yüzden sıkıntımız yok. Ben şimdi hemen videomu editleyip onu yükleyeceğim. Çok güzel o videomuz da yine. Bura bayağı güzel bir yer. Biz beğendik ama Aras'cığım işte denize bir de gireydi. Güzel olacaktı. Bakalım. Evet, Aras'cığım geldi kıyıdan. Şimdi ben ona maşa açtım. Onu izliyor. Hemen bir bezini takacağım çünkü üşümesini istemiyorum.
Biz şimdi plajdan çıkıyoruz. Biraz rüzgar başladı ve öğlen sıcağı çöktü. Dedik ki biz de kalkalım. Görümcem uyumamış. Şimdi eve gideceğiz bakalım bir. Ondan sonra bir yemeğe çıkarız büyük ihtimalle. Aras'cığım karnı falan acıktı. Uykusu geldi bayağı bir. Şöyle eşyaları toparladım. Bu plajı çok sevdik. İnşallah yine görüşürüz bu plajda. Eve geldik, giyindik. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Aras'cığım yine huysuz. Ona yumurtalı muzlu cici bebesini hazırladık. Evet, görümcem de hazır. <laughs> Uyumamış. <laughs> Uyumadığı için biz de dedik en azından hep beraber bir yere çıkalım. Şimdi gidiyoruz. Biz şimdi Finike'de Turkuaz Köy diye bir yere geldik. Böyle nehir gibi bir şeyin kenarında. Çok güzel, havadar bir yer. Yemek yemek için bir yere gittik. Orayı gördünüz zaten ama Aras orada çok huysuzdu. Hep ağladı. Yemek yedik sonra işte eşim biraz oyaladı falan. Durmak istemedi. Kumluca'daydı o gittiğimiz restoran. Çok güzel bir yerdi gerçekten. Pizzaları falan çok iyiydi. Ben wrap yedim. Burada geldik, bir park var ama park sıcak. Elin yanar ama. Popon yanar. Sıcak cız. İn aşağı in. Aras'cığım parkı gördü, durmadı bakalım. Şimdi şurada güzel bir çay kahve bir şeyler içelim. Sonra da artık inşallah eve gideceğiz.
Canım de.
Kafasını yavaş ha?
Ay canım. Bir şey yapmasın diye. O da senden korkuyor.
Koşarak gidiyorum ya, korkuyor.
Kediyi düşüreceğim şimdi suya Aras. Gel.
Kendi düşmesi yok.
Aras'a havuz aldı eşimle görümcem. Çünkü Aras bugün hiç durmadı. Dediler en azından evde bari dursun. Böyle besleyin. Şeyleri gelmiş A101'e. Ondan almışlar bir tane. Şimdi eve gittiğimiz gibi zaten görümcemin balkonun geniş biliyorsunuz. Orada çeşme de var. Hemen musluktan dolduracağız. Şimdi de onlar marketteler hala. Aras'cığım da böyle arabanın altının üstüne getiriyor her zamanki gibi. Sabahtan beri hep böyleyiz bakın. Hep böyleyiz. Zırlak zırlak zırlak. Hadi baba. Hadi hala. Gel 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 de. Oradalar mı? Biz şimdi evden çıktık. Aras'cığım güzel banyosunu falan yaptı. Giyindi, süslendi, püslendi. Parka getiriyoruz Aras'ı. Dün götürememiştik. Kalmıştı. Dedim en azından bugün çıkaralım. Çok güzel bir park varmış. Barış Manço. Adam olacak çocuk parkı diyor. Şimdi oraya gidiyoruz bakalım. Çok yakın zaten görümcemin evine de. Hadi bakalım gidelim.
Herkes bir kendine gelsin. Burası benim. Burası benim. Şura benim. Şura benim. Ben sayıyorum lan. 3, 2, 1.
Hala çitos kokuyor.
Ama ben çıkamadım. 1.
<laughs> Aa, at gibi sandı.
Hayır, o kadar da değil. O kadar da değil. At değil oğlum bu.
Hep en büyüğünden kayacaksın değil mi oğlum? Burada bir ağaç gördük. Yani gül ağacı. Sanki yani gül ağacı. Gerçekten çok güzeller. <laughs> Aras'ın uyku saati öncesi biz yemek yemek için geldik. Dönüşte. Şimdi buradan döneceğiz eve. Aras'cığım
Bak şimdi bir
şöyle Aras hamburger söylemiştim. Hepsini bitiremedi. Çeyreğini falan yedi işte. Şimdi dönüyoruz artık evimize. Biz eve geldik. Aras'ı hemen yatağına yatırdım. Şimdi biz de uyuyacağız. Öncesinde şöyle bir maden su içmek istedim. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.